Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde yüzde problemlerini işleyeceğiz. %18'i 3 değişik biçimde gösterebiliriz. %18 bu şekilde ifade edilebileceği gibi 18 bölü 100 veya 0 tam %18 biçimlerinde gösterilebilir. 600'ün %15'ini iki farklı şekilde hesaplayabiliriz. 600'ün %15'i 600 ile 15 bölü 100'ün çarpımı olduğundan 90'a eşit olacaktır. Veya problem sorularında çok sık kullandığım için orantı yöntemiyle sonuca ulaşmam daha pratik. 600'ün %15'i sorulduğuna göre %100'e 600 karşılık geliyorsa %15'e kaç karşılık gelir diye arıyorum. Dolayısıyla burada ne var arkadaşlar? Doğru orantı var. Doğru orantıda çaprazlama çarpımlar eşit olduğundan 100x eşittir 600 çarpı 15 diyerek yine aynı sonucu elde etmiş oluyorum. Hangi sayının %15'i 90'dır diye sormuş. Yine iki farklı yolla yapabiliriz. X sayısı diyelim bu sayıya. %15'i 90'a eşit. O halde bu eşitlikten sadeleştirme yaparsam 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 20. 90 ile 3'ü sadeleştirdim 30. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman x eşittir 600 olacaktır. Veya %15'i 90 olan sayının %100'ü kaçtır diyerek de sonuca ulaşmam mümkün. Doğru orantıdan 90 çarpı 100 eşittir 15x. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 20. 3 ile 90 sadeleşti. X yine 600 olarak karşımıza çıkar. A sayısı B sayısının %20'si, B sayısı da C sayısının %50'sidir. Buna göre C A'nın kaç katıdır? Bu soruyu da değer vererek çözmemiz mümkün. C A'nın kaç katıdır diyor. O halde biz C sayısına 100 diyelim. C sayısının %50'si, yani 100'ün %50'si yarısı anlamına geliyor. Nedir? 50'ye eşittir. O halde B sayısı 50 olacaktır. A sayısı B sayısının %20'si ise 50'nin %20'si nedir arkadaşlar?
10'a eşittir. Bu durumda A sayısı 10 olur. C A'nın kaç katıdır diye soruyor. O halde 10x eşittir 100'den 10 katı olduğunu elde ediyorum. Hangi sayının %25'inin %20'sinin %10'u 5'tir diye sormuş. Sayıya x dersek %25'i 25 bölü 100'e çarpımı, %20'si çarpı 20 bölü 100, %10'u çarpı 10 bölü 100 eşit 5 olduğuna göre 5 bölü 1 diyelim. Bu eşitlikten x'i elde etmek istiyorum. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman cevabı 1000 olarak buluyorum. Yaş üzümden kütlesinin %30'u kadar kuru üzüm elde edilmektedir. Buna göre kaç kilogram yaş üzümden 900 kilogram kuru üzüm elde edilir diye sormuş. O halde x kilogram yaş üzümden 900 kilogram kuru üzüm elde edilmiş olsun. X çarpı 30 bölü 100 eşittir 900 olduğuna göre buradan x'i ne olarak buluyorum? Sadeleştirdiğim zaman 3000 kilogram olarak buluyorum. Veya orantı yardımıyla da sonuca ulaşabiliriz. %30'u 900 %100'e kaç karşılık gelir diye arıyoruz. Dolayısıyla 30 çarpı x eşittir 900 çarpı 100 olduğuna göre sadeleştirme yaptığım zaman x'i yine 3000 kilogram olarak buluyorum. Siyah ya da beyaz bilyelerin bulunduğu bir kutudaki siyah bilyelerin sayısı beyaz bilyelerin sayısının %20'sidir demiş. O halde beyaz bilye sayısı x olsun. Bu durumda siyah bilyelerin sayısı x çarpı 20 bölü 100 yani x bölü 5 olacaktır. Siyah bilyelerin sayısı 3'ten fazla dediğine göre x bölü 5 büyük 3. Her iki tarafı 5 ile çarparsak eşitsizlik yön değiştirmez. Yani x'in 15'ten büyük olduğu sonucunu elde ediyorum. Siyah bilye sayısı x bölü 5 olduğuna göre x'in 5'e bölünen bir sayı olması lazım ve 15'ten büyük olması lazım. O halde x'in alabileceği en küçük değer 20 olacaktır.
Haftalık harçlığının %10'unu biriktiren bir öğrencinin 6 hafta sonunda 90 YTL'si olmuştur. Haftalık harçlığı kaç YTL diye soruyor. Haftalık harçlığına x YTL dersek x'in %10'u x çarpı 10 bölü 100. Bu bir haftada biriken, bunu 6 ile çarptığım zaman 90'a eşit olacakmış. O halde x eşittir 90 çarpı 10 bölü 6, içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 5, 90 ile 3 sadeleşti 30. Yani haftalık harçlık demek ki 150 YTL imiş. A sınıfındaki öğrencilerin %64'ü, B sınıfındaki öğrencilerin de %36'sı kızdır. Yani A sınıfının öğrenci sayısına A dersem, A'nın %64'ü, B'nin %36'sı kız. Bu toplam bize kızların sayısını verecektir. Bu da iki sınıftaki öğrencilerin tümünün, yani A artı B öğrencinin %48'ine karşılık geliyormuş. Bu eşitlikten yararlanarak A bölü B'yi bulmamız isteniyor. O halde bakın, yüzler ortak payda olduğundan dolayı sadeleşince 64A artı 36B eşittir 48A artı 48B eşitliğinden B'leri bir tarafa, A'ları bir tarafa toplarsak 12B eşittir 16A olacaktır. 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 3. Bu durumda A bölü B eşittir 3 bölü 4'tür. Bir satıcı elindeki malın önce %50'sini, daha sonra da kalan malın %20'sini satmış. Buna göre başlangıçtaki malın yüzde kaçı satılmıştır diye soruyor. Bu adamın başlangıçtaki malına 100 birim dersek, 100 birimlik malın önce %50'sini satıyor. 100'ün %50'si 50 olduğuna göre geriye 50 birimlik mal kalıyor. Daha sonra %20'sini daha satıyor. 50'nin %20'si 10 olduğuna göre geriye en son 40 birimlik mal kalıyor. Başlangıçtaki mal 100 olduğuna göre 40 60 eksiğidir. Yani malın %60'ı satılmıştır. Kar ve zarar problemleriyle ilgili örnekler çözelim. Etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yapılarak 1536 YTL'ye satılan bir malın etiket fiyatı kaç liradır diye soruyor. Malın etiket fiyatı 100 YTL olsun.
Etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yaparsak indirimli olarak 80 YTL'ye satmam anlamına gelir. İndirim yaparak 1536 YTL'ye satılan malın yani 80'e 1536 karşılık geliyorsa etiket fiyatı 100'e kaç karşılık gelir diye soruyor. Tabii ki doğru orantıdan x'i 1920 olarak elde ederiz. Hatta orantıyı şöyle bile kurabiliriz. Etiket fiyatı 100 lira olan mal 80 liraya satılıyorsa kaç liralık mal indirimle 1536 YTL'den satılır? Buradan da yine x'i 1920 olarak elde etmiş oluruz. Soruyu bir de denklem kurarak bulmaya çalışalım. Etiket fiyatını sorduğuna göre etiket fiyatına x dersem, etiket fiyatı üzerinden %20 indirim yaptığım zaman 1536 YTL'ye satıyorsam bu denklemden elde ettiğim x de yine aynı sonucu verecektir. %60 karla A liraya satılan bir malın maliyeti üzerinden %20 indirimle satış fiyatı B liraymış. A, B'nin kaç katıdır diye soruyor. O halde burada neye 100 birim diyeceğim önemli. Maliyete 100 birim dersem %60 karla kaç liraya satmam anlamına gelir? 160 liraya satmam anlamına gelir. Maliyet üzerinden %20 indirimle satmam demek 80 liraya satmam demektir. Bu durumda %60 da karlı satışım A, indirimli satışımızda B olduğuna göre 160 ise 80'in 2 katıdır. Enflasyonun %100 olduğu bir ülkede memur maaşlarına %80 zam yapılıyor. Buna göre memurun alım gücündeki azalma yüzde kaçtır diye sormuş. O halde 100 liralık bir mal bir yıl sonunda %100 enflasyon olduğundan dolayı 200 liraya çıkacaktır. Memurun maaşı 100 lira, bir yıl sonunda %80 zam yapıldığı için 180 liradır. O halde aradaki fark 200 eksi 180 20 lira olduğuna göre alım gücü 200 liralık mal karşısında 20 lira azalmış oldu. 200 liralık malda 20 liralık kayıp varsa 100 liralık malda kaç lira kayıp vardır dediğim zaman tabii ki burada yine doğru orantı var.
Çaprazlama çarpımlar birbirine eşit olduğundan dolayı x'i 10 olarak buluyorum. Yani memurun alım gücündeki azalma %10 olacaktır. Bir esnaf bir mala satış fiyatı üzerinden %30 zam yapınca satışlar %20 azalmış. Buna göre zamdan sonra bu esnafın kasasına giren para için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi zamdan önce 10 liralık bir maldan 10 tane satıyor olsun. Yani kasasına giren para miktarı 10 çarpı 10'dan 100 lira olacaktır. Zamdan sonra 10 liralık mal %30 zamda ne oldu? 13 lira oldu. 13 liralık maldan satışlar düştüğü için kaç tane satıyor? 8 tane satıyor. Kasasına giren para 104 lira. Bu durumda kasasına giren para %4 artmıştır. X liraya alınan bir mal %60 karla 3x eksi 1400 liraya satılmıştır. Buna göre x kaçtır diye soruyor. X'in %60 fazlasının 3x eksi 1400 eşit olması için x çarpı 160 bölü 100 eşittir 3x eksi 1400 denklemini çözmemiz yeterli. Dolayısıyla buradan x 1000'e eşit olacaktır. Yani x'in %60 fazlasını x artı x çarpı 60 bölü 100 yerine x çarpı 160 bölü 100 denklemiyle elde etmiş oldum. Y'nin %30 eksiğini de pratik olarak 100 eksi 30 70 olduğuna göre y çarpı 70 bölü 100 denklemiyle elde etmiş oluruz. Bir tüccarın aldığı iki maldan A'ya ödediği para B'ye ödediği paranın yarısı kadardır dediği için A'ya 2x dersem B ne olacaktır? X lira olacaktır. Bu tüccar A malını %10 zararla satıyorsa, yani 2x'in %10 eksiği 100 eksi 10 bölü 100'den 90 bölü 100 liraya satıyor demektir. B malını %50 karla satıyorsa x'in %50 fazlası 150 bölü 100'le çarpımıdır. Dolayısıyla buradan toplam ele geçen paranın 390x bölü 100 olduğunu görüyoruz. Bu satıştan elde ettiği kar sorulduğuna göre başlangıçta 3x liralık mal olduğuna göre 3x çarpı 130 bölü 100 demek değil midir arkadaşlar bu denklem? Yani başlangıçtaki toplam malın fiyatı 3x olması sebebiyle bu da %30 fazlası anlamına geliyor ki elde edilen kar %30 olacaktır.
Bir satıcı tanesi 75 yeni kuruşa mal ettiği bir koli bardağın %25'ini taşıma sırasında kırmış. Kalan bardakların tanesini 90 yeni kuruştan satmış. Maliyet üzerinden sonuçtaki kar zarar durumu soruluyor. Bardağın tanesi 75 yeni kuruşsa, örneğin bir koli bardakta 4 tane bardak olsun. 75 çarpı 4'ten 300 yeni kuruş ödeyecektir. %25'i taşıma sırasında kırılınca 4'ün %25'ini kolaylıkla hesaplayabildiğim için zaten kolide 4 bardak olduğunu söyledim. Bir tanesi kırıldı, geriye 3 bardak kaldı. Ve tanesi 90 kuruştan sattığı zaman 270 yeni kuruş elde etmiş oluyor. Yani bu adamın zararı 300'de 30 olacaktır. 300'de 30 zarar ediyorsa bu yüzde kaça karşılık gelir diye soruyor. Buradan cevap ne olacaktır? %10 zarar olacaktır. A liraya alınan bir mal alış fiyatı üzerinden %20 karla S liraya satılıyor. A'ya 100 birim dersek %20 fazlası 120 olacaktır. Etiket fiyatı S lira olan bir mal da %20 indirimle C liraya satılıyor. 120'nin %20 eksiği 80 bölü yüzde çarpımı olduğuna göre o da 96 birime karşılık gelecektir. Bu durumda en küçük C, sonra A, sonra S olduğu için cevap B şıkkıdır. Bir fabrikada aynı malı üreten 3 makine bir günde X, Y, Z miktarlarda mal üretebiliyor. X miktarda üretim yapan makinenin kapasitesi %25 artırılıp Y ve Z miktarda üretim yapan makinelerin kapasiteleri %15'er azaltılırsa günlük üretim miktarı değişmiyor. X, Y, Z arasındaki bağıntı sorulmuş. X miktarda üretim yapan makinenin kapasitesi %25 artırılıp Y ve Z miktarda üretim yapan makinelerin kapasitesi %15'er azaltılırsa günlük üretim miktarı değişmiyor. Buradan çıkan sonuç X'in %25'i Y ile Z'nin toplamının %15'ine eşit olması değil midir arkadaşlar? Buradan yüzler sadeleştiği zaman 25x eşittir 15y artı 15z olduğuna göre 5 parantezine aldığım zaman 3y artı 3z, sadeleştirdiğimde 5x eşittir 3y artı 3z şeklinde bir bağıntı elde etmiş oluyorum.
Bir öğrenci M soruluk bir sınavda 5 tane soruyu doğru yapmış. Buna göre öğrencinin doğru yapmadığı soru sayısı bütün soruların yüzde kaçıdır? M sorudan 5'ini doğru yapmışsa M-5'ini yanlış yapmış. M soruda M-5 yanlış yapıyorsa bu yüzde kaça karşılık gelir diye soruyor. Doğru orantıdan x'i elde edeceğim. Çaprazlama çarpımlar eşit olduğu için x 100 çarpı m-5 bölü m'e eşit olacaktır. Bir musluk bir havuzu 5 saatte dolduruyor. Musluktan akan su miktarı %25 artırılırsa havuz kaç saatte dolar? Bu da yine bir orantı sorusu. Musluktan 100 birim su akarken havuz 5 saatte doluyorsa, su miktarı %25 artırılırsa 125 birim su akarken kaç saatte doldurur diye soruyor. Fakat burada doğru orantım var, ters orantım var. Su miktarı artınca sürenin kısalması gerekiyor. O yüzden ters orantı var. Ters orantıda karşılıklı çarpımlar birbirine eşit olduğu için 100 çarpı 5 eşittir 125 çarpı x dersem x'i 4 olarak elde etmiş olurum. Unun kilogramı A liradır. Una %20 zam yapıldığı zaman unun satış fiyatı A'nın %20 fazlası, yani A çarpı 120 bölü 100'e eşit olur. Unun 1 kilosu A çarpı 120 bölü 100 lira olduğu zaman A liraya kaç kilogram un alabileceğim soruluyor. Dolayısıyla doğru orantıdan A çarpı 120 bölü 100 x eşittir A denkleminden x'i 100 bölü 120 yani 5 bölü 6 olarak elde ediyorum. Üretim miktarının işçi sayısı ve günlük çalışma süresiyle doğru orantılı olduğu fabrikada günlük çalışma süresi %20 azaltılıyor. Bu fabrikada aynı üretim miktarının elde edilebilmesi için işçi sayısının yüzde kaç artırılması gerektiği soruluyor. O halde bu fabrikada 100 işçi bir işi bitirmek için 100 dakika çalışmış olsun. Günlük çalışma süresi %20 azaltıldığı zaman toplam çalışma süresi de %20 azalacaktır. Yani çalışma süresi 80 dakikaya düşecektir. Çalışma süresi düşünce işçi sayısının artması gerekir.
Yani burada ters orantı olduğunu görüyoruz. Ters orantıda karşılıklı çarpımlar birbirine eşit olduğundan dolayı 100 çarpı 100 eşittir 80 çarpı x denkleminden x'i 125 olarak elde ederiz ki bu da işçi sayısının %25 artması anlamına gelir. Bir plastik top düştüğü yüksekliğin %20'si kadar zıplamaktaymış. Birinci zıplamada x çarpı 20 bölü 100 yani x bölü 5 metre yükselir. İkinci zıplamada x bölü 5'in %20'si yani x bölü 25 metre yükselecektir. Bu durumda x bölü 25 eşittir 16'dan x'i 400 metre olarak buluyoruz. Aynı evi paylaşan bir grup öğrenci var. 1200 lira ev kirasını eşit olarak bölüşüyorlar. Örneğin evde x kişi olsun başlangıçta. Yani bir kişiye düşen kira masrafı 1200 bölü x lira olacaktır. Eve bir arkadaşları geldiği zaman 1200 lirayı x artı bir kişi bölüşecektir. Dolayısıyla bu başlangıçtaki ödedikleri paranın %25 eksiği olduğuna göre 1200 bölü x'in %25 eksiği 100 eksi 25 bölü 100 ile çarpımı yani 75 bölü 100 ile çarpımı anlamına gelir. Bu denklemi çözdüğüm zaman 3x artı 3 eşittir 4x'ten x'i 3 olarak buluyoruz. Son durumda kişi başına düşen ev kirası son durumda 4 kişi olduğundan dolayı 1200 bölü 4'ten 300 lira olacaktır. Kahve fiyatının çay fiyatından %50 daha fazla olduğu bir pastanedeki iki masada sadece çay ve kahve içilmiş. Örneğin çayın fiyatına 2 lira dersek kahvenin fiyatı ne olacaktır? 3 lira olacaktır. Bu masalardan birincisinde x tane çay, y tane kahve içiliyorsa 2x artı 3y lira ödenir. İkinci masada y tane çay 2y lira, x tane kahvede 3x lira olacaktır. İkinci masa birinci masadan %25 fazla ödeme yapmış. Yani birinci masanın %25 fazlası 100 artı 25 bölü 100 ile çarpımı olduğuna göre 125 bölü 100 ile çarpımı 2y artı 3x'e eşit. Sadeleştirirsem 25'e bölersem 5, 25'e bölersem 4, içler dışlar çarpımı yaptığım zaman 10x artı 15y, 8y artı 12x olduğundan dolayı 2x eşittir 7y'den x bölü y'yi 7 bölü 2 olarak elde etmiş oluyorum.
Etiket fiyatı 52 lira olan bir mal indirimli satışlarda 50 liraya satılarak maliyet fiyatı üzerinden %5 daha az kar elde ediliyor. Yani 52 eksi 50 eşittir 2 lira, demek ki maliyetin %5'ine eşit. Maliyetin %5'i 2 liraya karşılık geliyorsa %100'ü yani maliyet neye eşit olacaktır doğru orantıdan? 40 liraya eşit olacaktır. Buna göre malın indirimli satışındaki kar oranı 40 liralık bir mal 50 liraya satılıyorsa 40'ta 10, yani yüzde kaçtır arkadaşlar? %25 olacaktır.